Hemşehrilerim, iki bin yirmi dört yılının sonuna geldik. iki bin yirmi dört yılında hep beraber Türkiye siyaset tarihine altın harflerle geçen bir değişimi birlikte gerçekleştirdik. Sizden aldığımız destek ve sizden aldığımız duayla göreve geldiğimiz günden bu yana bütün ekiplerimizle birlikte Adıyaman'ın dört bir yanında çalışıyoruz, sizlere hizmet ediyoruz. Sizlere hizmet etmekten büyük bir onur duyuyoruz. Bu toprakların bir evladı olarak, bir Adıyamanlı olarak deprem yaşamış, yerle bir olmuş bu kente hizmet etmek dünyanın en büyük mutluluk kaynağı benim için ve arkadaşlarım için. iki bin yirmi beş yılı Adıyaman'ımız için yeniden inşanın yılı olacaktır. Hep beraber, birlikte Adıyaman'ımızı yeniden inşa edeceğiz. Bu güzel topraklarda çocuklarımızla birlikte, gençlerimizle birlikte, bütün insanlarımızla birlikte mutlu bir yaşamı birlikte kuracağız. iki bin yirmi beş yılı Adıyaman'ın yılı olacak, yeniden inşanın yılı olacak ve hep beraber bu topraklarda kardeşliğin, barışın yılı olacak. Adıyaman'ı barışın ve kardeşliğin şehri olarak birlikte inşa edeceğiz. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.